Bir anlat bana da bu nedir, buraları kırmışsın, kaz koymuşsun aşağı. Nedir bu borular, vanalar? Ha?
Bunlar aşağı Demirci'ye, Seyit'e giden suyu böyle aldık bu şeye.
Ha? Ha? Giden su. Niye buradan bir daha yeni su mu verdiniz onlara?
Tabii evinin batal ettik.
Niye? Eskisine ne oldu?
Eskisi doldu, gitti bu şeyin altına. Bir metre buraya, bir metreden fazla, iki metre beton var buraya.
Ha bu betondan şu tesisata ne oldu?
Ha, bu betonun altında kaldı.
Eski tesisat tıkandı mı?
Patladı, patladı.
Pat, patladı.
Patladı, şar şar akıyor.
Yaz başından beri su kesiliydi, ondan mı?
Yok ya bir haftadır, haftadan beri ara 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 bulamıyorum.
Aha.
Bir tarafa en sonu buraya
Babam her akşam çamur patak geliymiş ev, onun için mi?
<laughs>
Ha.
orada kestiler, eklediler, kestiler, eklediler, geldik buraya. Bizden kulaklığı al dedi, bir hafif bir görüntü var burada yani.
Aha, doktor kulaklığı.
<laughs>
Allah Allah.
Dinledi, dinledi, şey. Sonra o ki burayı kestik, buraya hiçbir şey yok.
Ha.
Su akıldı mı şehite kadar gidiyor. Ha, buraya bize gelmiyor.
Ha.
Size var su bol.
O zaman anladınız ki buraya bir durum var.
Bize çıkmayın. Ha, buraya da. Oradan girdiler öyle. Dediler üstünden atlatma yapalım. Öyle geldiler bu borunun içinden.
Şimdi buradan,
Buradan bir de bana koydular buraya.
şimdi bizim o taraftan gelen şey bu alttan geliyor anlaşılan.
Ha buraya.
Ha buraya geliyor.
Ha, buradan çıkıyor.
Oradan yukarıya vanalan aldınız.
Aldık.
Senin eve bu geldi.
Bu geldi. Aa, bak benim şeyi alttan buradaydı, kestik onu.
Ha ya eski kestiniz ha. Sonra
Bu saat buradadır. Buradan böyle buraya kazdık.
sonra buradan gitti.
Gittik buraya.
O pimaşın içinden verdiniz aşağı.
Tüm içinden verdik onu.
Ha.
He. Buradan verdik, oradan şeyi bana, bunları beton yapacağız.
Ya tabii.
Öyle oraya gittiler efendim, gene bu kadar bir metre deriyle bağladılar He.
Bir metre içeriden patlamış yani boru.
He.
Allah Allah.
Oo, bir alem yani. Buraya da bana koydular ki.
Şimdi tamam diyorsun, çalışır.
Şimdi tamam çalışıyor. Ola dünya su geliyor her tarafa, buraya su gelmiyor. Çıkmayın. Şimdi, şimdi kıyamet koparıyor.
Şimdi tamam. İyi de hayırlı olsun.